Merhabalar, Didim Akbük merkezdeyiz. Çok güzel bir portföyle karşınızdayız. Geniş aileler buraya. dört artı bir tüm yenilemeleri yapılmış Akbük merkez lokasyonda ve denize sadece bir kilometre mesafede. Sosyal ihtiyaç noktalarına da yakın. Hemen şöyle evimizin içerisine doğru ilerleyelim. Çok güzel bir bahçe payı var. Bahçeli bir evim olsun, aynı zamanda merkezde olsun, ulaşılabilir bir rakamda olsun istiyorsanız şayet burası sizin için doğru adres. Hemen şöyle kocaman bir zeytin ağacımız var, onu da gösterelim. Şuradaki bahçe payı da tamamen size ait, onu da gösterelim. Begonvilimiz, verandamız doğa içerisinde cıvıl cıvıl kuş sesleri eşliğinde sabah kahvaltılarınızı yapabileceğiniz çok da geniş bir veranda alanına sahip. Hemen şöyle gösterelim. Buradaki bahçe payı da yine size ait. Şuradan itibaren gösterebiliriz. Dut ağacımız, erik ağacımız, her şeyimiz böyle cıvıl cıvıl rengarenk. Bakın. Kışın ortasındayız efendim. Çiçeğin güzelliğine, begonvilin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten güzel. Bak zeytinler toplanmayınca hep beton yemiş. Yazık günah olmuş yani. Evet, villamızın içerisine doğru ilerliyoruz. Zaten tüm tadilat ve yenilemeleri yapılmış. Şöyle hemen sağ ayakla girdik. Bir adım aşağıya indik. Çok geniş L biçiminde bir salon mutfak alanı bizi karşılıyor. Mutfak alanımız hemen e, siz girdiğinizde sol tarafta. Bütün dolapları, kulpları, tezgahı, her şeyi yenilenmiş gördüğünüz gibi. Gerçekten oldukça kullanışlı. Bulaşık makineniz, buzdolabınız, ocağınız, davlumbaz setinizde yerleştireceğiniz alanınız yine burada. Ee, salon alanımız L biçiminde uzuyor dedim ama oldukça kullanışlı. Biraz önceki veranda alanına çıkacağımız alan da burası. Tüm P V C doğramalar da yenilenmiş. Her birinde de sinekliğimiz var. Doğanın içerisinde bu rakama ulaşabileceğiniz gerçekten artık son alternatifler diyebilirim. üç artı bir daire fiyatına dört artı bir bir villa sahibi, yazlık sahibi olabilirsiniz. Evimizin salon mutfak alanını inceledik. Bizim zemin katımızda bir banyo, bir de W C alanımız var. Onu da gösterelim. Duşakabinimiz, el yıkama lavabomuz ve W C'mizle beraber çok güzel kullanışlı zemin katta bir alan bırakılmış buraya, e, oluşturulmuş. Oldukça da kullanışlı olmuş. Merdivenimizin inişi çıkışı konforlu, mermer basamak, demir korkuluk. Şimdi yukarıya çıkalım, detaylı inceleyelim. Evet, bu katta üç tane oda, bir de ortak banyo alanımız var. Hemen böyle ilk odamızdan başlayalım. Çıkar çıkmaz sağ tarafta. Eşyalarımız da çok yeni, çok kullanışlı. Odamız da çok kullanışlı. Şöyle beş kapılı bir gardırobumuz, çift kişilik bir yatağımız. Yerlerimiz parke, yeni yapılmış, kapılarımız değiştirilmiş, boya badanamız yeni yapılmış. Gerçekten oldukça kullanışlı ve temiz. Bu odamız hemen şöyle bir tane çift kişilik yatak. Buraya da bir dolap koyduğunuzda rahatlıkla çift kişilik bir oda halinde kullanılabilir durumda. Ee, valla ben böyle evin iç, dışını da gördük, içini de görünce bir heyecanlandım. Gerçekten çok kullanışlı ve güzel.
Bu odamızda balkon kapama, yani normalde burası balkonmuş. Evimizin sahibi böyle kapattırıp genişletmiş. Buraya böyle iki kapılı büyük bir dolap, bir çift kişilik yatak eklenmiş. Hatta buraya böyle nasıl biliyor musunuz? Çocuklu bir işte e, torun, torba, çoluk çocuk geldiğinde bir tane tek kişilik yatak bile rahatlıkla sığar. Hani anne baba çocuk burada konaklayabilir. Siz de misafir etmiş olursunuz. Bu kattaki büyük e, banyo alanımız, daha doğrusu hamam. <laughs> Hamam gibi oldukça geniş. Çamaşır makinesi, gömme rezervuarı, el yıkama lavabosu, duşakabini oldukça kullanışlı ve geniş. Vallahi şahane ya. Şuna bak. Nişi mişi her şeyi, fayansı yenilenmiş. altmışa yüz yirmilik seramikler kullanılmış yer alanında da. Ee, vallahi çok güzel. Bu alanda bakın böyle şöyle saklama bir gömme dolap bile bırakılmış. Şimdi dördüncü odamızı incelemek üzere yukarı çıkıyoruz. Evet, dördüncü odamızı görmek üzere ve teras alanını görmek üzere hemen üst kata çıktık. Bu katta da yine bir banyomuz, bir V C'miz, bir el yıkama lavabomuz mevcut. Termosifonumuz da, burada da bir çamaşır makinesi varmış. Ben termosifon gibi bir şey yaptım da. Burada da bir çamaşır makinesi var. Evde üç banyo, üç V C var. Gerçekten oldukça kullanışlı. Burada da yine bir çift kişilik yatağın, bir gardırobun sığdığı bir odamız var. Ay bunu dur. Böyle bir açılıyor. Böyle bir açılıyor. Tamam. Bir de böyle açılıyor. Tamam. Evet. Çok da güzel bir deniz manzaramız var. Yani deniz manzaralı olsun, bahçeli olsun, merkezde olsun. Ben her yere yürüyerek gitmek istiyorum diyorsanız gerçekten sizin için çok doğru, çok güzel bir adres. Biz de e, bulduk, hemen böyle çekmek için de heyecanlandık. Burası da teras alanımız. Çok güzel doğa manzaralı bir teras alanına sahip, oldukça da geniş bir teras alanına sahip. Böyle denize yürüyerek gitmek istiyorum ama aynı zamanda da bahçe zevkimden de geri kalmak istemiyorum. Daire parası kadar da bir param var, ne yapacağım ben diğer diyorsanız şayet biz sizin için çok güzel bir alternatif bulduk ve çektik. YouTube kanalımıza da yükledik. Açıklamalarını ve fiyat bilgisini açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz. dört artı bir tüm yenilemeleri yapılmış merkez lokasyonda kelepir fiyata bir yazlık inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.